Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Haydi bakalım tekli sorularla devam edelim canlarım. Hangi kul tanrısına bu kadar saygı duymuş? Yüklemim sonda mı sonda? Bu nasıl bir cümledir? Kurallı bir cümledir. Şimdi saygı duymak ifadesi fiil midir? Fiildir. Dolayısıyla bu bizim için fiil cümlesidir. Peki tek yüklem mi? Tek yüklem. O zaman bizim için nedir? Basit cümledir. Buradan E şıkkını eliyoruz. Aç kutsal kitapları, oku bütün dinleri derken açmak burada bir yüklem, oku bir yüklem. İki yüklem demek iki cümle demektir sevgili gençler. İki tane cümlenin arasında virgül var mı? Var. O zaman bu ne olacaktır? Sıralı cümle olacaktır. A şıkkında eliyoruz. Hangi kalp ayrılıktan bu kadar kaygı duymuş diyor arkadaşlar. Şimdi tamam, bir kenarda dursun. Duymak yine isim cümlesi değil. Kim yaşamış önünde diz çöktüğüm günleri? Şimdi kim yaşamış dediği için buradaki yaşamak yüklemdir. Yüklemim ortada mı? Ortada. O halde bu nasıl bir cümledir? Devrik bir cümledir. Peki birleşik cümle olduğunu nasıl anlarım? Çöktüğüm ifadesindeki dık dik fiilimsi midir arkadaşlar? Evet. Nasıl bir fiilimsi? Sıfat fiil. Cümlede fiilimsi varsa o tarz cümleler bizler için birleşik cümle oluyor. Bunu da eliyoruz. İsim cümlesi olsaydı yükleminde isim olmalıydı ama böyle bir şey yok. O halde cevabım C şıkkı olur.